Ramazan'ın
Dın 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 dın.
Resmi eşi değil mi?
Ben şok. Ve yeni karakterim de aynı şekilde şok. Sen neden çıplaksın?
Telefon
Yo, ben kızgın değilim. Yo, ben çıplak değilim.
Ya bu şey mi?
Tövbe yarabbim tövbe. Hemen eve gitmemiz lazım. Duru kaydı. Nasıl çıplak hale gelebildi? Nasıl? Sen nasıl çıplak hale gelebildin canım?
Şey olmasın yani. Belki
Ayşe burada evde çok ses var. Kusura bakmayın. Daha demin siz de benim gördüğüm şeyi gördünüz değil mi? Kızlar durdu Deniz daha demin çok garip bir şey gördüm.
Derin.
Ne oldu anne ya? Yine ne gördün acaba? Yine ne saçmalık gördün acaba? Evet, acaba ne gördün? Ne gördün acaba? Ne? İnanamayacaksınız. Önce ben saçımdaki şeyi bir çıkartayım banyoda. Banyo nerede kız? Heh. Anam!
Yayına bilmiyorum. Bağlanıyor.
Çıkartayım ben şunu.
Farkında oldum da.
Heh, çıkarttım.
Ne yapabilirim?
Tuvaletime
Yani dışarı çıkıyormuşum da birilerine bir şeyler yapıyormuşum. Ya, daha yani
Acaba ne gör çok merak ediyorum. Ben de neyse otur.
Ne yapacaksın sen İzzet amcaya?
Anam dondu.
Ben sana
İçeceklerimiz nerede? Dur ben getireyim.
Duyuyorum, duyuyorum ama yani artık da aşıyorsun yani bir yere kadar yani senin de.
Domuzcuk. Boncuk.
Ben seni zaten kabul etmiyorum.
Yerim ben sizi.
Ayıp bir şey yani.
Yok, bunu şimdi kullanmaya gerek yok. Buradan da bir şey kullanmayalım. Buradan da kullanmayalım. Nereden kullanacağız? Nerede içeceklerimiz? İçeceklerimiz nerede ya? Aha, bu seninki. Benimki nerede ya? Benimki nerede? Benimki yok mu? O ne, arkadaki bir şey gördüm. Evet, limonlu da benim. Hemen bir şurada toparlayalım.
Ben daha önceden şöyle
Tamam, şuraya oturalım ya. Geldim. Ya ben gidip bir slime'ı da alacağım.
Ben zaten Sivas Çocuk Esirgeme Yurdu'nda büyüdüm. Antalya'da genellikle benim günlerim geçti. İstanbul doğumluyum ama yani biraz İstanbul'da yaşadım yani. İstanbul'un her yerini biliyorum zaten.
Tamam.
Benim yani en çok çevrem Antalya'da. Beni imkansız yani beni burada birileri tanısın, birileri şöylesin, birileri böylesin. İmkansız zaten. Ramazan'ı da zaten aldım Antalya'ya, zaten yanıma götürdüm.